Merhaba arkadaşlar. Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lif çalışmasında buluştuk. Sizlerle güzel bir lif çalışması yapacağız. Şöyle beyazla başlayıp yeşille veya da şöyle şu tatlı şerabi rengimle güzel bir lif çalışması yapacağız yine beraber. Allah nasip etti, buluştuk beraber yine güzel bir lif yapacağız. Şuradan beyazımdan başlayacağım. Bunları çekelim kenara. Beyaz ipimle başlayacağım. Şuradan 5 tane 6 tane zincirimi çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, lifime başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzleyip beğenip yorum yaparsanız da mutlu olurum. Zil sesini aktif haline getirirseniz de her videomdan haberdar olursunuz. Evet, şimdi lifimize başlıyoruz. Bir daha hatırlatma arkadaşlar, aboneliğim ücretsiz. Bunu da hatırlatayım. Şöyle 6 zincirimi de çektim. Benim yine çenem <laughs> düştü arkadaşlar. Şöyle başlıyorum lifime. Buradan bir tane fıstığımı yapıyorum. Bu en alttaki fıstıklarıma dolgun yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 6 tane filan sarıyorum tığıma. 2 zincir. Buraya bu şekilde 6 tane fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde 6 tane fıstığımı yapıyorum. Şimdi ben 6 fıstığımı yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 6 fıstığımı yaptım. 3, 3, 6. Buraya karşıya fıstığımın tepesine ilmeğimi sabitliyorum. Bir zincir. Buraya yine bir tane fıstığımı yapıyorum. Burada üçlü çekiyorum fıstıklarımı. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bu şekilde ikisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi karşıdaki fıstığımın tepesine geçiyorum. Bu şekilde. Tepesine Evet. İkisini bir topladım. Bu şekilde başa kadar yine fıstıklarımı yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yine başladığımız fıstığın tepesine geldik. Şimdi burada bir tane fıstığımı yapıyorum, kapatıyorum. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Şimdi buraya tekrar yine fıstık yapıyorum. Bir tane de dibine. Artırma yapıyorum burada. Bakın şöyle iki tane oldu. Yatay fıstıklarımız iki oldu. Burada bir, şu altta burada bir yatay fıstık, burada iki yatay fıstık. Şimdi burada size anlatacağım arkadaşlar. Her sıramın sonunda bir tane fıstığımı arttırarak bu yatay fıstıklarım 9 tane olana kadar ben lifimi örüp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beyaz yerimizi yaptık. Başlamıştık baştan. 9 tane, 2, 4, 6, 8, 9 tane olacak diye. Şöyle ben pufuduklarını da 4 tanesini yaptım. 2 tanesini beraber yapacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi bu kenarımızı başlayalım beraber. Herhangi bir köşeden başlayabiliriz. Şuradan başlıyorum. Evet. Şimdi buraya bir fıstığımı yapıyorum. Bir fıstık. Evet. Üstüne bir tane daha. Dibine ve karşıya 3 tane fıstığımı yapıp üçünü bir kapattım. Şimdi burada yeşil ipimi alıyorum. Yeşil ipimi bağlayacağım.
Bu parça iplerinizi de içinden yürütebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Kötü görüntü olmasın diye ya da kesebiliyorum. Şöyle beyazı içinden yürüteceğim. Buraya yeşilimden yaprak yapacağım. Kapattım. Şimdi buraya bir tane daha yeşil. Şimdi burada yeşilimi bırakıyorum. Üçünü bir topladım. Şimdi buradan yeşili içinden götüreceğim. Bir tane beyaz. Kapattım. Buraya tepeye yine yeşilimle yeşilime geçtim. Tepesine bir yeşil. Karşıya. Tepeye bir yeşil. Dibine beyaz. Şimdi buraya bir tane böyle beyaz yatay fıstık, bir tane de yeşil yapacağım. Şuraya yine gelince beraber yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane yeşilimiz oldu. <coughs> Burada bir arttırma yaparak bir tane daha buraya beyazımız olacak.
Bir tane arttırma yapacağız. Yeşili yine hep içinden götüreceğiz. Hangisini örüyorsak öbürkünü içinden götüreceğiz. Şimdi buraya bir tane daha arttırma yapıyoruz. Ve burada da beyazımız olmuş oluyor. Böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <coughs> Şimdi buradan yine beyazla geçeceğim. Bir beyaz, 3 tane yeşil, aralarında birer tane beyaz olarak şöyle göstereyim. Böyle 3 tane yeşil olacak. Her dilimimizde şöyle birer tane aralarında beyaz olarak başa kadar bu şekil örüp geleceğim arkadaşlar. Daha sonra yine çiçeklerimizi beraber yapacağız. Bir de bu süsümüzü yine beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu orta yerindeki bu çiçeklerimizi de beraber yapalım. <coughs> Onu da göster. <coughs> Öksürük de hiç geçmiyor mübarek. Şuradan ilmeğimi sabitleyeceğim. Bakın arkadaşlar, şuradan şöyle biraz başlarken zorluk oluyor. Şuradan ilmeğimi sabitledim. Evet, birinci fıstığımı yaptım ve kapattım. Şimdi tepesine bir fıstık daha yapacağım. Evet arkadaşlar, bu arada tırnağımı da kapıya taktım, açıldı ama çok da acıyor, kesemedim. Onu da sonlandıracağım inşallah. Kötü görüntü ama kusuruma bakmayın. Şöyle fıstığımı, iki fıstığımı kapattım. Şimdi buradan geriye dönüyorum. Yine tepesine bir fıstık kapattım. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine Karşıya bir tane daha fıstığımı yaptım. Üçünü bir kapattım. Burada bir tane arttırma yaparak yatay fıstıklarımızı ikiye çıkartıyoruz. Evet, bir tane de buraya dibine fıstık yapıyorum. Şimdi burada başta biraz insanı zorluyor arkadaşlar ama daha sonra şöyle döndürdüm. Bakın yatay fıstığım tekti, 2 oldu. Şimdi 3 olacak. 3 tane fıstığımı yapıp geleceğim. Dördüncüyü yaparken bu yeşil yaprağımızı yine beraber yapalım arkadaşlar. Evet, 3 tane yatay fıstığımı yaptım. Şimdi arkadaşlar 4 yapacağız ama şu yeşil yaprağımızı yapacağız. Şuraya şimdi yine beyazımı yapayım. Buralarını biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bildiğimiz şekilde. Üçlü fıstığımı yapıyorum. Şimdi buraya yeşil ipimi bağlayacağım. Tepeye bir tane yeşil fıstığımı yaptım. Bir tane de dibine. Evet arkadaşlar, ben modeli Pinterest'te gördüm. Çok beğendim ve ben de yapmak istedim. Çok güzel bir örnek. Ha, isterseniz bunu takım şeklinde de yapabilirim. Videosunu çekebilirim onun da. Şöyle. Evet. Karşıya bir tane de beyaz. Burada yeşil ipimi bırakıyorum. Şuradan yeşil ipimi keseyim. Evet. Şimdi buraya beyazımı Bir tane daha kapattım. Geriye döndüm. Evet, burada eksiltmemiz var arkadaşlar. Eksilterek başlıyoruz. Şimdi iki fıstığımı yapıp kapattım. Beyazımı yaptım. Bir tane de dibine beyaz. Buraya renkli ipime bağlıyorum. Beyaz da altından götüreceğim. Bu şekilde. Kapattım. Şimdi bir tane de renkli ipimden bir fıstık yapıyorum. Evet, dibine. Renkli ipimi bıraktım. Onu da şuradan bir tane bağlayalım. Sağlam olsun. Kapattım. Evet, burada renkli ipimi yine kesiyorum. Renkli ipimle işim bitti arkadaşlar. Kadar. Şimdi yine beyazımla devam edeceğim. Evet, buraya bir tane beyaz fıstık, dibine beyaz, karşıya beyaz ve burada arttırmamız bitti arkadaşlar. Şimdi eksiltiyoruz. Buradan geriye döndüm. Yine eksilterek, bakın burada 4'tü. 1, 2, 3, 4. Bu sırada 1, 2, 3 yatay fıstığımız kaldı. Şimdi 2'ye düşecek yatay fıstıklarımız. Kapattım.
Üçünü bir kapattım. Kapattım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane daha eksilteceğim. Bir tane kalacak. Sonuncuyu da bir tane daha eksiltip şu şekilde sıfırlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bitirdim. Şuradan 1, 2, 3.'ünün altından ilmeğimi geçiriyorum. Buraya ilmeğimi sabitledim. Şimdi <coughs> buraya bir zincir daha çekiyorum. Daha sağlam olması için sıkıştırdım ilmeğimi ve beyazımı kestim. Evet, bu da oldu arkadaşlar. Şimdi bu beyaz ipimi alta çekip buradan daha sonra onu kaybedeceğim. Bu burada kalsın. Evet arkadaşlar, bu şekil olacak. Böyle. Şimdi şuradaki renkli ipimi de çiçeğimi de yapalım. Bunu da beraber yapalım. Şuradan bir tane yaptım arkadaşlar. Bir tane daha beraber yapalım. Evet, kapattım. Bir zincir, iki fıstık yapacağım. Kapattım. İpimi. Niye kopmuşsa ipim. Kapattım. Tepesine bir fıstık.
Dibine bir fıstık. İkisini bir kapattım. 1 2 3 zincir yaptım. Dibine inip ilmeğimi kestim. Evet. Daha sonra bu iplerimi saklayacağım. Şimdi böyle hepsini, bu tepelerine, yeşillerimin tepelerine hepsini bu şekil yapıp geleceğim arkadaşlar. Daha sonra vedamızı yapacağız. Evet arkadaşlar, lifimi bitirdim. Şimdi bu küçük gülümüzde şöyle orta yerinden geçirelim. Lifimizin arkaya bağlayalım iplerine. Evet. Şuradan arkasından şöyle geçtirelim. Bağlayınca daha sağlam oluyor o zaman. Buraya sıkı sıkı bağlayalım ipimizi. Sağlam olsun. Evet arkadaşlar, lifimi bitirdim. Şöyle çok harika, güzel bir lif oldu. Kullanışlı. Şöyle kabarık kabarık. Evet arkadaşlar, ben çok beğendim. Çok güzel. İpler de öyle. Renkleri de uydu birbirine. Harika bir lif oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir video çekimimizin daha sonuna geldik. Artık vedalaşacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.